Çarşaf giymenin farz olduğunu söyleyen cemaatler var ve pardösüyü kafirlerin giysisi olarak görüyorlar. Bunlara ne diyebiliriz? Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'da cilbap var ama cilbap neye denir? Tarifi üzerinde ittifak yok mezhepler arasında. Lügat alimleri, mezhep alimleri arasında cilbap neye? Cilbap Arapçada gömlek demek. Aslında manası bu. Dolayısıyla baştan bırakılır, belin altına kadar gelen kılık kıyafete denir. Kur'an-ı Kerim cilbaptan bahsediyor. Başörtüsünden bahsediyor. Ama çok tafsilatına girmiyor. Dolayısıyla cilbabı sadece çarşaf olarak anlamak mümkün değil. İlmi bir yaklaşım değil yani. Yani birisi çarşafı daha uygun bulur, kendi bileceği şey. Ama ilmi olarak düşündüğünüz zaman fıkhi açıdan, mezhepler açısından meseleye bakarsanız, bakabilirler. Baksınlar kitaplara. Yani böyle kafadan konuşmasınlar. Baksınlar, cilbap hususunda mezheplerin görüşleri nelerdir? Yani kimse kendini müçtehit yerine koymasın. Müçtehitlerin görüşlerine baksın. İnceleme yapsın. Ondan sonra konuşsun. İslam'da kadın kılık kıyafetinin esasları belirlenmiştir. Tafsilatı bölgelere göre, zamana göre bırakılmıştır. Temel esasları nelerdir? Bütün vücudu örtecek. Yüz ve el hariç Hanefi ve Maliki mezheplerine göre. Şafii ve Hanbelilere göre yüz ve eller de dahil. Bir veya iki gözü hariç. Yüzü de dahil. Örtecek. Ve dar olmayacak, geniş olacak. İnce olmayacak, içini göstermeyecek. Ve cazip bir renk, kırmızı gibi cazip bir renk, erkeklerin dikkatini çeken, baktırtan, şehvet uyandıran bir renk olmayacak. Bunun dışında modeli zamana, şartlara, bölgelere göre değişebilir.
Çarşaf mı, pardüsö mü? Çarşafın da başım üzerinde yeri var, pardüsönün de. Bu şartları taşıyorsa. Bu şartları taşıyorsa. Ama bugünün dünyasında belki pardüsö çarşaftan daha uygun görülebilir. Çünkü bugün bir Müslüman kadının kadınlara tebliğ etmesi hususunda, kadınlar arasında faaliyet yapması konusunda pardüsö daha hoş karşılanır, daha fazla insana hitap etmesini sağlayabilir. Diğer taraftan pardüsö daha kalındır, çarşaf incedir. Rüzgar estiği zaman kadına yapışıyor. Pardüsö yapışmıyor. Bir yağmur yağdığında, bir rüzgar olduğunda, yani çarşafın rüzgarlı havalarda uçması, avret mahallinin ortaya çıkması tehlikesi var. Pardüsö bu yönlerden daha uygun. Ama pardüsö işte gavurlardan gelmiştir gibi bir anlayış. Bu da doğru değil. Siz hangi gavur filminde pardüsö gördünüz? Hangi Hristiyan kadın, hangi Yahudi kadın pardüsö giyiyor? Nerede gördünüz? O eskiden manto derlerdi, manto. Kadınların diz kapağına kadar veya diz kapağının biraz altına kadar iner, alt tarafı meydanda. Buna manto derlerdi. Belki o oralardan gelmiş olabilir. Ama bütün vücudu örten, geniş olan pardüsü Avrupa'dan gelmiş değil. Bu Müslümanların son asırda kendilerinin icadı gibi bir şey. Kendi modelleri. Ve yüz örtmeyi soruyorlar. Demin açıkladım. Hanefi ve Maliki mezheplerinde yüz avret mahalli değil. Örtülmesi şart değil. Şafii ve Hanbeli'de her yerde, yani namahremin karşısında her yerde örtmesi, yüzünü örtmesi gerekiyor. Hatta tırnaklarını bile avret mahalli olarak gören mezhepler var. Hanbeli mezhebinde kadının tırnağı bile avret mahalli kabul edilir.
Yani bu hususta mezheplerin görüşü farklı. Ama hepsinin ittifak ettiği nokta şu. Hanefiler yüz örtmeyi farz görmediği halde onlar da fitne zamanlarında şehvetin arttığı, kadınlara düşkünlüğün çoğaldığı, kötü gözle bakanların çoğaldığı dönemde yüz örtmeyi farz olarak kabul ediyor bütün mezhepler. Hanefi de Maliki de dahil. Hanefiler ve Malikiler normalde farz görmüyor. Saçı örtmek her türlü farz. Ama yüz saç gibi değildir diyorlar. Her halükarda örtülmesi gerekmiyor. Ama fitne ortamıysa, günahların çoğaldığı bir ortamsa, şehvetin azdığı bir ortamsa, o durumda ondan dolayı farz olur diyorlar. Yani harama götüren haram olur. Ondan dolayı. Ve güzellik de yüzdedir. Kadının saçı mı daha çok tehlikelidir erkek için, yüzü mü? Yüzü. Kadının saçından daha önemlidir yüzü. Dolayısıyla bugün dünya tarihindeki en kötü zamanı yaşıyoruz. Bu zamandaki gibi günahın çoğaldığı bir zaman yok. Fitne ortamının olduğu bir zaman yok. Şehvetlerin kabardığı bir zaman yok. Bugün eğer fitne değilse hangi gün fitne? Ondan dolayı normalde kadının yüzünü örtmesi farz değil ama bundan dolayı bugün bütün mezheplere göre farzdır.